Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle doğum günü hediyelerimi göstereceğim. Bugün benim arkadaşlar doğum günüm. Yani 3 tane hediyem var. Neden? Çünkü zaten hiç kimse gelmedi bize. Neden gelmedi? Çünkü biz çağırmadık koronavirüsten dolayı. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce annemin hediyesinden başlayacağım arkadaşlar. Bakalım ne var. Çok güzel. Ben her mağazaya gidince annemden istiyordum. Çok güzel. Bir de içinde böyle bozulmasın diye böyle bir şey var, ne olduğunu bilmiyorum. Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Ben anneme her mağazaya gidince anne alalım, anne alalım diyordum. Ve annem doğum gününde almış ve çok güzel. İkinci hediyem. Bunu da arkadaşlar abim aldı. Bakalım ne? Çok güzel. Fosforlu kalemler. Dört renk. Bakın. Çok güzel. Bunu da çok beğendim. Ama çok sert açılıyor. Çok güzel. Bunu da ben çok seviyorum arkadaşlar. Abim almış bana. Diyordum ki anne bundan alalım, anne bundan alalım. Sonunda da abim almış. Yavaş yavaş anlatacağım arkadaşlar. Böyle uzun süre göstereyim. Çünkü hediyeler hem az, neden az? Çünkü arkadaşlar dediğim gibi az önce de hiç kimse gelmedi bize. O yüzden neyse şöyle sıkıştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki hediyem var. Biri bu şekilde. Diğeri de bu şekilde bir tane fosforlu kalem. Benim çok hoşuma gitti. Çünkü bana çok lazım olacak. Neden? Çünkü bizim her sabah can dersimiz var ama bu sabah yok. Ve bence cidden bu benim çok işime yarayacak. Çünkü İngilizce'de bir keresinde fosforlu kalemden yazı yazıyorsun ama böyle fosforlu kalemden üstünü çiziyorsun. Ve ben abiminkinden alıyordum ama abimin kendisi değil, daha kalını ve çok güzel. Çok beğendim ben. Renkleri de zaten sevdiğim renkler.
Çok güzel bu. Bir de bu da çok güzel. Yani ikisini de çok sevdim. Işığını yakayım şöyle. Çok güzel. Bakın. İkisini ben acayip beğendim. İkisi de renkli. Gece mesela böyle kitap okurken buraya koyup böyle yani yakabilirim. Gece böyle yatarken ama pili bitmesinde çok fazla açmak istemiyorum. Yerine koyayım. İkisini ben çok beğendim. Ben de bunları arkadaşlar hiç kullanmayı aslında düşünmüyorum. Böyle yeni yeni kalmasını istiyorum aslında. Bu benim arkadaşlar ikinci videom ve yani heyecanlıydım. Heyecanım da gitti. Babamın hediyesi. Aa, bu büyük. Bu büyük. Galiba evet. Şu şekilde babamın hediyesi. Açıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir etek ve tişört. Arkadan böyle bağlıyorsun. Böyle oluyor. Arkadan bunu böyle bağlıyorsun. Evet. Çok güzel ve ince. Arkadaşlar neden çok az hediye var söyleyeyim onu da. Çünkü yani yazlıkları hep çıkarmışlar. Kışlıklar gelmiş ve annem bir de bulmuş. Ben annemi hep arıyordum. Dedi ki daha almadık. Neden dedim. Yok çünkü dedi yazlıklar vesaire. Yani çok güzel. Bakın şöyle bir tişört ve şöyle bir etek şekilde. Bu bana büyük mü? Kaç numara bilmiyorum ama. Çok güzel. Büyükse annem diker şu şekilde böyle dikebilir. Yani ikisini de ben beğendim yani. 3 hediyeyi acayip beğendim zaten. Yani çok güzel. Şu burası çok hoşuma gitti. Çok güzel. Deneyeyim mi sence? Bence denemeyeyim. Sonra çünkü diğer videomda giyeceğim arkadaşlar. Bunu da çok beğendim.
Yani çok sevdim açıkçası. Bence yakışacağını düşünüyorum yani. Çok güzel çünkü. Arkadaşlar, aslında benim doğum günü hediyem bu kadar değil. Bir tane daha da var. Şey böyle tişört, böyle kışlık, böyle uzun kolu, burada böyle lastiği var. Belinde de lastiği var. Uzun kollu, böyle kısa. O varmış aslında, onu alacaklarmış. Babamla annem çok beğenmiş ama maalesef küçüğü kalmamış.